Apple 1984 yılında Macintosh'un ilk defa reklamını yapar. Bu reklamı büyük ihtimal çoğunuz bilmiyorsunuz. Çünkü bu reklam yalnızca bir kez bir futbol maçı arasında gösterildi. Sadece bir kereye mahsus olarak sunulan bu reklam bir daha asla gösterilmedi. Fakat bu reklam sadece bir kere sunulsa bile reklam tarihinin en iyi reklamları arasında yer almayı başardı. Peki sadece bir kere sunularak büyük bir ses getiren bu reklamın büyüsü neydi? İki önemli noktaya dikkat çekmek gerekiyor. İlk olarak reklam bir bilgisayarı tanıtmaktaydı ve bununla bağlantılı olarak ikinci önemli nokta, reklam 1984 yılında yayınlandı. 1984 çoğu kişinin bildiği üzere 1948 yılında yazılmış bir distopya. Totaliter rejimlerin bir eleştirisi olarak ortaya çıkan bu distopyada insanlar tele ekran tarafından gözetlenerek denetim altında tutulmaktaydı. 1984 romanında tele ekranlar vardı. Apple'ın 1984'te yayınladığı reklam ise bilgisayarlardı. Peki bahsetmiş olduğum bu benzerlik kafamızda kurduğumuz bir anlam mı, yoksa Apple şirketi bunu bilinçli olarak mı tercih etti? Bunu anlamak için bir dakikalık bu reklama biraz göz atmamız yeterli. Reklamda bütün işçilerin aynı hizada oturmuş tele ekranda büyük biraderin konuşmasını dinlediğini görmekteyiz. Reklamda gördüğümüz büyük birader tıpkı 1984 romanında olduğu gibi sert bir şekilde kendi ideolojisini dayatmakta. Fakat reklamın devamında arkadan koşan bir sporcu kadının elindeki balyozu tele ekranı fırlattığını görüyoruz. Sporcu elindeki balyozu tele ekrana fırlatıyor ve tele ekran büyük bir patlamayla yok oluyor. Ve reklamın sonunda Apple bize şunu söylüyor. 24 Ocak'ta Apple bilgisayar Macintosh'u tanıtacak. Ve sizler 1984'ün neden 1984'e benzemeyeceğini göreceksiniz. İşte Apple 1984'te böyle bir gizemli fakat oldukça çığır açıcı bir reklam ortaya atar. Anlayacağınız üzere Apple 1984 romanına bilinçli bir şekilde gönderme yapmaktadır. Peki Apple'ın bize söylediği 1984 asla 1984'e benzemeyecek lafı ne anlama gelmekte? 1984'te Apple'ın Macintosh tanıtmasıyla beraber dünyada gerçekten yeni bir çağ başlamış oldu. Bu yeni çağın başlangıcını görenlerden biri Batı arkeoloğu Michel Foucault olmuştur. Gerçekten de Foucault ölümünden birkaç yıl önce benlik teknolojileriyle ifade ettiği şeyle beraber bir takım dönüşümlerin yaşandığını fark etmekteydi. Esasında Foucault benlik teknolojileriyle kastettiği şeyin ne olduğunu tam tamına da fark etmemişti. Yani bir şeyler keşfetmiş olduğunun farkındaydı da bu şeyin tam olarak ne olduğunu ve bu şeyin neye dönüşebileceğini tam olarak o kavrayamamıştı. Foucault benlik teknolojileriyle kısaca şunu anlatmaktaydı. Normalde biliyorsunuz 1984'te dışsal bir iktidar var ve dışarıdan bizi denetleyen bir göz var. Yani apaçık bir şekilde dışsal bir baskı söz konusu. Fakat benlik teknolojileri dışsal baskının olmadığı durumu yani insanın kendi kendinin efendisi olduğu durumu anlatmakta. Benlik teknolojileri insanın dışsal bir iktidar, dışsal bir düzenlemeyle değil, insanın kendi arzuladığı şekilde hareket etmesini sağlayan yeni öznellikler, yeni varoluş tarzlarıdır. Yani Foucault'un keşfettiği şey 1984'ün tam tersiydi ve Apple'ın reklamda da söylediği üzere 1984 1984'e benzemeyecekti. Yani Apple şunu kastetmekteydi. Artık kimse 1984'teki gibi dışsal baskı ortamında var olmayacak. Apple yeni bir çağın başlangıcı olacak ve insanların kendi arzuladığı şekilde hareket etmelerini ve kendi varoluşlarını mümkün kılmalarını sağlayacak bir aracı olacak. Çok kısa bir ifadeyle anlatacak olursak günümüzdeki bilgisayarlar, telefonlar, tabletler bizlerin, bireylerin özgürlüğünün aracısı olacak. Gerçekten Google'ın ortaya çıkışına baktığımızda Google bize özgürlük vaat etmekteydi. Aynı şekilde Facebook'ta, Instagram'da bu şekilde ortaya çıkmışlardı. Facebook, Instagram kendi benliğimizi kendi arzuladığımız şekilde profil adı altında inşa etmemizi sağlayan platformlardır. Bizler bilgisayarlarda, telefonlarda, sosyal ağlarda kendimizi kendi dilediğimiz şekilde inşa ederiz. Görünüşte orası bizim güvenlik alanımızdır ve oldukça da güvenlidir. Özellikle sosyal ağlarda kendinizi dilediğiniz şekilde sunabilirsiniz. Sosyal medya bugün insanların kendilerini harika, müthiş kişiler olarak sunmalarının özgürlüğünü insanların eline vermiştir. Gerçekten Apple'ın 1984'te söylediği gibi 1984 artık yoktur. Herkes kendi kendinin efendisi olmuş, herkes kendi varoluş tarzını inşa etmiştir. Ve bunun sağlayıcısı yeni iletişim teknolojileri olmuştur. Ve işte yıllar yıllar sonra Güney Koreli bir filozof ortaya çıkar ve der ki, tüm bunlar başka bir tür kölelik düzenidir. İşte bu filozofun ismi Byung-Chul Han'dır. Byung-Chul Han, Foucault'un çok değerli bir şey keşfettiğini fakat kendisi o şeyin ne olduğunun farkına tam olarak varamadığı için eleştirir. Kendisi der ki Foucault yeni bir tahakküm ilişkisi keşfetmiştir ancak bunu kendisi olumlu bir şey olarak benlik teknolojisi olarak adlandırmıştır. Oysa ki ona göre benlik teknolojileri, yani insanın kendi içinden gelerek kendi arzuladığı şekilde kendisini sunması neoliberal bir tahakküm biçimidir. Günümüzde teknolojiler aracılığıyla yaşadığımız şey çoğunlukla biyopolitika ya da 1984 değildir. Byung-Chul Han'ın adını doğru şekilde koyduğu üzere günümüzde teknolojiler aracılığıyla yaşadığımız tahakküm psikopolitikadır. Yeni iletişim teknolojileri çoğunlukla insanların bedenini değil, Ruhlarını ele geçirir. Bu yeni teknolojiler kendilerini öyle bir sunarlar ki bunları kullanınca kendinizin özgürleşeceğini sanarsınız. Ve hepimiz bu teknolojileri kullanmak için can atarız. Hepimiz özgürce dilediğimiz şekilde Instagram'ı kullandığımızı sanarız. Oraya kendi hayatımızdan gönderiler, hikayeler atarız ve bunun özgürlük olduğunu düşünürüz. Ve bu düşünce altında başka insanların gönderilerine, başka insanların hikayelerine ve dolayısıyla başka insanların hayatlarına bakarız. Fakat Byung-Chul Han'ın Şeffaflık Toplumu kitabında söylediği üzere aslında bunun tacizden ve sapıklıktan başka hiçbir farkı yoktur. Sihirli Annem'deki Avni'yi bir düşünün. Avni elindeki bir teleskopla komşularını gözetliyordu ve karşı tarafın hayatına istediği zaman 7/24 ulaşabiliyordu. Başka bir örnek vermek gerekirse, evlerin hiçbirinde hiçbir perde olmadığını düşünelim. Hiçbir komşunun hiçbir odasında perde yok. Aynı şekilde sizin evinizde de hiçbir perde yok. Ve duvar yerine tamamen camdan oluşmuş binalar var. Yani siz karşı tarafa, komşuya baktığınızda komşunun her hareketini rahatça gözlemleyebiliyorsunuz. O komşuyu cam arkasından istediğiniz zaman gözetlediğinizi bir düşünün. Yemek yerken, temizlik yaparken, rahatça otururken ve hatta seks yaparken dışarıdan görebildiğinizi düşünün. Aynı şekilde başka kişiler de sizi bu şekilde dışarıdan görebiliyorlar. Her hareketinizi, yaşamınızın her adımını dışarıdan rahatlıkla görebiliyorlar. Böyle söyleyince kulağa bu gayet sapıklık olarak geliyor değil mi? Aslında Instagram'da yaptığımız şey bundan farklı değil. Tabii ki bu söylediğim şey kendi hayatını Instagram'da sıklıkla paylaşanlar için geçerli. Özellikle influencerlar kendi hayatlarının neredeyse her adımını sunuyorlar. Ve bizler de onları izlemeyi gerçekten de arzuluyoruz. Acaba en son ne paylaştı, şu an ne yapıyor, nerede, ne yiyor, ne içiyor, her şeyini bilmek istiyoruz influencerların. Her ne kadar kendimizi paylaşmayarak kendimizi güvende hissetsek de aslında başkalarını izleyerek yine bir tür sapıklık yapmış oluyoruz. Yeni iletişim teknolojileri insanlara birçok özgürlük sağladı fakat bunu yaparken hepimizi bir gözetleme kulesine de çevirdi. Byung-Chul Han'ın deyişiyle bugün herkes bir panoptikondur. Psikopolitika gerçekten bir şeffaflık toplumu yaratmıştır. Bunlar lafta kalan bir takım teoriler değil, gerçek hayatta uygulanan politikalarda gerçekten tam olarak bununla alakalı. Zamanın İngiltere Başbakanı Margaret Thatcher şunu söylüyordu: Yöntem ekonomidir, amaç ruhu değiştirmektir. Margaret Thatcher'ın bu sözü psikopolitikanın yalnızca bir teori olmadığı, gerçek hayatta birebir uygulandığının resmi bir ifadesidir. Yeni iletişim teknolojileri kendilerini özgürlük olarak sunarak Hepimizin bilincini ele geçirmiştir. Bu durumu netleştirmek için yabancılaşma teorisine bir göz atabiliriz. Yabancılaşma teorisi der ki, insanın içerisinde yaşadığı acı, ıstırap, insanların başka bir dünya için eyleme geçmelerine aracı olabilir. Peki bugün bilgisayarlar, tabletler, telefonlar, sosyal ağlar ne yaptı bize? Toplumsal çelişkiler arttıkça hepimizin yaşadığı depresyon, yorgunluk, tükenmişlik artıyor. Diğer bir deyişle toplumsal sorunlar arttıkça bizim yaşadığımız yabancılaşma da artıyor. Fakat bu yabancılaşma bizleri bir ortak mücadelede birleştirmiyor. Bunun yerine bizler yaşadığımız depresyonu, yorgunluğu, bilgisayar oyunları, telefon oyunları, bunun yanında Instagram kullanarak atmaya çalışıyoruz. Ya da bulduğumuz ilk fırsatta dizi, film izliyoruz. Ve tüm bu şeyler bizim yaşadığımız yabancılaşmayı, acıyı, ıstırabı, yorgunluğu, depresyonu geçici olarak yatıştırıyor. Ve daha da üstüne tüm bunlar bizi yalnızlaştırıyor. Normalde yabancılaşma insanların ortak bir mücadele içinde olmalarına yol açarken, bugünkü yabancılaşma yeni iletişim teknolojileri altında insanların yalnızlaşmasına yol açmakta. İşte bunu sağlayan da psikopolitika, yani ruhlarımızın, bilinçlerimizin yönetilmesidir. Psikopolitika yeni çağın ideolojik aracıdır. Bizler bilgisayarları, telefonları, tabletleri bir özgürlük yanılsaması içerisinde kullanırken aslında topluma yabancılaşmakla kalmıyor, birbirimize de yabancılaşıyor ve atom haline geliyoruz. Ve bizler bunu büyük biraderin dayatmasıyla değil, bizzat kendimiz isteyerek yapıyoruz. Hepimiz arzuladığımız için bilgisayar oyunları oynuyor, hepimiz arzuladığımız için dizi film izliyor, hepimiz arzuladığımız için sosyal medyayı kendi isteğimizle kullanıyoruz. Artık 1984 yok, hepimiz bir büyük biraderiz. İzlediğiniz için teşekkürler, görüşmek üzere.